Günaydınlar. Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar. Bunun güzelliğine bakar mısınız ya, sabah neşesi ya. Evet, bugün burada son günümüz annemlerde. Tarık kalan son işleri yapıyor arkadaşlar. Dün o orada kaldı. Yeni evimizde kaldı. Bütün işler bitmiş yani. Ev yerleşip bir sandalye kalmış, onu yapıyor. Şimdi biz de babamla perdeleri kestirmeye gideceğiz. Hadi bakalım. Keyfini çıkartın. Gidiyoruz akşam. Annem bugün güzel bir uyku çeker bence.
Her zaman uyuyorum.
Yoruldu ya.
Her zaman uyuyorum ben.
Nasıl uyuyacaksın anne?
Allah sana sabır versin kızım.
Ha, uyursun sen. Anladım. Tamam. Okey.
Ben de sizlerde uykusuz kalmıştım.
Günaydın. Şimdi perdeleri vermeye gideceğiz arkadaşlar. Altlarını kestireceğiz. Bugün dünkü kombinimleyim. Babamla gideceğiz. Bir pazarda mı yapsam diyorum ama artık bir an önce eve gidip yerleşmek istiyorum ya. Çocukların tepkisini çok merak ediyorum. Daha önce ev boşken gitmişlerdi ama şimdi böyle ev dolu, odaları bitti, yerleşti. Nasıl olacak bakalım, çok heyecanlıyım. <laughs> Bir de onlara hediye almak istiyorum, böyle ufak ufak hediyeler odalarına koymak istiyorum. Eve girdiklerinde bu hediyeleri de görsünler. Perdem yerlerde sürünüyor. Neyse, yıkayacağım zaten ya. Önemli değil.
Şuraya bir şey, şöyle karışmasın diye. Şuraya bir şey yaptım.
Sen bunu ne zaman verebilirsin abi bize? Çok aciliyeti var.
Kızım kızım da yorulum kızım bilmiyorum.
Şimdi terzi bulamadık. Eksikleri almaya geldim arkadaşlar. Eksik bitmiyordu. Şöyle geziyorum. Birlikte gezelim dedim. Tablolar <laughs> kısmına denk geldim. Yastık alacağım. iki tane. Yastıklarım çok kötü. Ona bakıyorum. Ya bunu Tarık'la bakmamız lazım. Çünkü yastık boynumu ağrıtıyor diyor. Onun gelip alması lazım yani. Bakıyorum neler var neler yok diye. Yani buradan tuvalet kağıtlığı koymak için bir şey almam gerekiyor. Eğer bulabilirsem tabii, düzenleyiciler var. Şöyle.
Hiç böyle ihtiyaçlarım yok ya, çok şükür de. Kapı önü paspas alabilirim belki. Kapı önü paspas var mı? Bunlar dış paspaslar herhalde. Aynen, dış paspaslar. Birlikte bakıyoruz. Anahtar, cep telefonu, cüzdan, ocak diyor. Fakiriz biz, evde çalınacak bir şey yok, uğraşsın. Ev kira ama sen bizi. <laughs> Ev kira ama sen bizi. Abi çok iyi değil mi ya? Ya evde yoksa. <laughs> Bunu alacağım. Beni alın içeri. <laughs> Ay, bu ikisi de çok tatlı değil mi? Ya evde yoksam. Çok güzeller. Alacağım bunları. Bak, evin yerleştirmesi bitti. Pazar alışverişindeyiz. Babamla geldik pazara.
İyi tamam işte. Tamam o.
Sana? Alsana anne. Kolum koptu.
Ay hiç kimse çiçek getirmedi bana da.
Seviyorum anneciğim. Seni çok seviyorum.
Hadi sarılalım mı anneanneye? <laughs> Evet, minnoşlarım yeni evine gidiyor. Heyecanlı mısın anne?
Evet.
Hadi bakalım, ben de çok heyecanlıyım. Acaba tepkin ne olacak? Çok merak ediyorum anneciğim. Şimdi arkadaşlar çıktık evden. Perdelerimizi falan da aldık. Gidince tabii bu perdeleri yıkayıp bunları asmak gerekiyor. Bugün halletmeyeyim, çok yoruldum ben dedi. Kalan işlerini o halletmişti çünkü. Az kaldı, gidiyoruz.
Evet, yeni evimiz. Diğer, diğer asansör buradan gel.
Gelmiş.
Burada zaten diğeri.
Yürü mü? Gel gidelim. Gel bakalım.
Aç babacığım, kapı açık.
Anneciğim.
Aç. Burada asansör.
Hadi bakalım, geç.
<laughs> Evet, yeni evimizi, yeni evimizi beğenecek misiniz bakalım?
Evet, ben yeni evi çok beğendim. Baba pijama maskeli olacak bunun nerede pijama maskeli?
Ayakkabılarımızı çıkartıyoruz.
Evet, ayakkabıları çıkartıyoruz. Çıkart ayakkabını.
Çıkart annem ayakkabını.
Çıkar babacığım.
Diğerini de ver. Evet, bunları alacağız.
Pijama oyuncak.
Hadi bakalım.
Hadi bir girin bakalım. <laughs> Televizyon nasıl babacığım?
Baba.
Bak televizyona.
Pijama oyuncaklarımız nerede?
Oyuncaklar senin odanda.
Evi beğendin mi evi?
Bak bütün oyuncaklar burada. Bir sürü oyuncak. <laughs> Ama şimdi dağıtmayalım, tamam mı?
Ve bir sürü sürpriz varmış bu eve gelen çocuklara.
Anne ben hadi onların hepsini açalım anne.
Beğendin mi odanı?
Hepsini açalım.
Tamam, hadi salonda açalım. Al bakalım Levi. Bak.
Ay benim hediye anne.
Senin hediyen burada.
Ama bu.
Evet, bu da ikinizin. Hadi gelin bakalım. Gelin. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Ay anne.
Heyecanlı mısınız? Heyecanlı mısınız? Açalım mı?
Evet.
Yuhuu!
Yahoo!
Gel Levin.
Anne sukurum koyacaklarım da vardı.
Bir bakın bakalım beğenecek misiniz yeni oyuncaklarınızı? Alkış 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 alkış. Açalım mı? Bir tane sende olmayan meyvelerden. Bunları keseceğiz.
Vay.
Bir tane dinozor yumurtası. Bunu kıracağız. Ve bir tane o meyveler lavine ver anneciğim. Sana başka bir şey vereceğim. Tut kızım.
Anne onu öyle lazım o meyveleri.
Evet anne. Ve bir tane sırtak dinozoru.
Ona öyle olsun.
Birlikte oynarsınız. Sarıl bir. Sarıl bana. Teşekkür etmek ister misin?
Anne ona öyle olsun, o da benim olsun.
Tamam anne. Tamam. Hep birlikte oynarsınız. Otur. Evet canlarım, ben geldim. Çocukların tepkilerini gördünüz. O kadar çok beğendiler ki bütün evi gezip.
Anne öyle bak, döküyor masaya.
Döksün anneciğim, sileriz. Dikkat edin ama çatal varsa elinde bak üstüne falan düşüyor. Ye kızım hadi, aferin size. Evin son halini en son göstereceğim. Bir ev turu çekeceğim arkadaşlar. Daha tam yerleşmedim. Hmm. En son halini en son göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle oradan neler aldığımı göstereyim. Annemlerin orada çok güzel bir şey var. Böyle e, züccaciye tarzında bir yer var ve çok uygun fiyatlı. Çok da kaliteli ürünler oluyor orada. Oradan şöyle bir tane kova aldım. Banyoda çocuklar banyo yaparken özellikle kova çok lazım oluyor. Sonra şöyle bir fırça aldım. Bulaşıklar için.
Bunu hemen buraya koyalım. Evet, sonra arkadaşlar şöyle bir
Ben bütün pastayı bitirdim evet.
banyo lifimiz yoktu. Böyle kurabiyeli bir lif aldım.
Fazla bu. Anne o benim için mi Navi'nin Navi'nin benim?
Evet anneciğim, sizi onunla yıkayacağım.
Ne?
Sonra buranın kaplaması gelecek. Onu da birlikte yapacağız.
Bakayım biraz mı?
Ee, dolap kapaklarını da bu renk olacak.
Navin, Navin sen ben anne babam mı?
Evet annem. Bunu da aldım o yüzden. Hatta bunu buraya koyalım karışmasın. Sonra şöyle banyoya havlu asmak için yapışkanlı bir askı aldım.
Ne bu?
İnşallah yapışır arkadaşlar.
Anne Navin, Navin de benim işim mi?
Sonra odalara böyle koymak için şöyle Yasemin kokularından aldım. Dolapların içine, odalara derken gardırop içine. Sonra lazım olur diye şöyle bir Japon yapıştırıcı aldım arkadaşlar. Bir de şöyle kahve yanı böyle çikolata falan koymak için şöyle küçük tepsilerden aldım. Şöyle göstereyim.
Orada bir bak bir, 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 orada bir bak. Değil mi?
Bizim babacığım.
Evet, evimiz yerleşti. Yeni evde ilk yemeğimiz arkadaşlar. O kadar yorulduk ki bugün dışarıdan söyledik.
Anne,
Şöyle pizza söyledik.
bir şey kalayım.
Evdeki bütün herkes pizza yiyecek. Lavin sen de dahil olmak üzere. Gerçekten çok yorulduk ama değdi arkadaşlar. Bugün itibariyle ev yerleşmemiz bitti. Sadece çarşafları falan takacağım ama onun öncesinde çok acıktık. Sabah kahvaltısıyla duruyorum. Çocuklar da çok acıktı.
Kimin kardeşi? Kimin kardeşi?
Gözünü kapat Lavin. Hadi uyuyacağız.
Ama Navin beni yaslandırsın.
Evet, günaydınlar.
Hayır, eskiden boyattık onları biz. Geçmiştir babacığım.
Takayım mı?
Günaydınlar, günaydınlar.
Bak arkamda yok mu boya?
Dün vallahi uyuduk arkadaşlar.
Hayır. Kurudu babacığım boyaları.
Güzel bir uyku çektik, rahat bir uyku çektik. Ee, evde bir şey kalmadı. Sadece kasap alışverişini falan yapmıştım.
Evet baba. Kurumuş.
Ee, pazar alışverişini yapmıştım ama peynirde, zeytinde bir şey almamıştık.
Bir boyamıyor.
Şimdi birlikte evimizin ilk market alışverişini yapıyoruz.
Kurumuş zaten.
Yapmaya gidiyoruz yani.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Bir kucakla bakayım kardeşini. Güzel mi Lavin?
Bak.
Merhaba.
<laughs> Yap lan.
Merhaba.
E, Lavin tavşana merhaba diyor biliyorsun değil mi?
<laughs> Yap bakayım bir.
Merhaba. Evet. Kim bu? Acı mı?
Basma babacığım, bastık biz zaten.
Acı mı?
Hayır basma.
Basayım mı diye.
<laughs> Biz bastık zaten.
<laughs>
<laughs>
Gel.
Şimdi dış alanı keşfediyoruz arkadaşlar.
Günaydın, günaydın.
Yok ben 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 gördüm baba, gördüm gördüm.
Gördü havuz gördü.
Yukarıdan gördü de aşağıdan görmedi. Gel bak istersen bir.
Ha, gel bakalım.
Hadi yürüyün bakalım. Havuzu görmek istiyor.
Nasıl görüyorum? Kara kedi buldum. Kara kedi Navin. Navin, Navin orada kara kedi var mı?
Bak burada kocaman hem de çok büyük bir havuz ve küçük bir havuz daha var.
Ne güzel yapmışlar peyzajını ya. Çok temiz bakıyorlar bahçeye. Baksanıza. Her yer tertemiz. Bir tane çöp yok yerde.
Burası büyük havuz, orası küçük havuz ve burada jacuzzi havuz da var.
Ne güzel olsun nerede?
Bak şimdi göstereceğim. Bak gördün mü?
Bak orada.
Vay. Ne güzel.
Beğendin mi?
Evet. Havuza gireceğiz ya.
Benim
He, suya girmek istiyorlar Tarık.
kapalı.
Şimdi kapalı.
Kapalı Navin.
Yazın gireceğiz kızım oraya. Tamam. Bak orada.
Hadi şimdi markete gidelim.
Evet.
Gel.
Bebek.
Evet, ağaç.
Kedi.
Çiçek de. Çiçeğim.
Bana şu meyve suyundan verir misin narlı?
Bundan mı istiyorsun?
Evet, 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 evet. Buldum, buldum.
Tamam, bir tane bundan alalım. Şöyle.
otuz lira. yirmi dört lira. otuz bir lira. elli lira.
Çikolata.
Demir çekil geçsin.
Şundan alacağım bir tane yumurta.
Elini uzat bunu. Hayır uzat.
Yumurta böyle bir tane alıyorum.
Hayır burada çikolata var, yiyemezsin kızım şimdi.
Biterse alırız. Hayır hayır gel. Şunu bir deneyelim mi?
Parlasın.
Aynen. Denemek için bir alalım.
Buraya gel.
Bunu alalım.
Çantanı niye buraya koydun ha?
<laughs> Lavi'nin yiyişe bak ya.
Kolay gelsin.
Hmm. Hmm.
Hadi bu. Anne.
Hmm. Hoppala.
Anne kivi alalım annem.
Bak Şevketi Bostan var ha. Altıncı katta. O havalandırma için babacığım. Havalandırma çalışıyor.
Mesela şu siyah zeytin falan. Biz bunu ne yapacağız ha?
Kalsın, pizzaya koyarım.
Bırak ben yerleştireyim istiyorsan ya sen bir şeyler hazırla.
Tamam. Odasında.
İstemiyormuş. Anne meyve yoğurdumu yiyebilir miyim?
Hayır, kahvaltı önce.
Kahvaltıdan sonra pizzamızı yiyelim, ondan sonra. Ver annem onu.
Yok. Ben şuraya koyayım anne.
Kötü olur ama orada dolap dolapta durması gerekiyor yoğurt.
Ama ikisini de kendime aldım anne.
Hı, bizi almadın yani.
Hayır. Birisi Lavin'in.
O zaman ben de cipsli yerim.
Kim geldi acaba?
Allah Allah Allah, biri geliyor biri geliyor.
Ne oldu? Hmm, çok özleşmişiz. Ah, kızım.
Nerede kalsın sen de, tamam mı?
Lavin de mi gelsin?
Pazarlık yapıyor.
Evet.
Tamam, gel bakalım Lavin, sen de gel. Gel. <laughs> Merhaba.
A- ama geri buraya bırakacağım.
Hadi içeri gir de babaannem de girsin oğlum.
Pazarlık yapıyor şimdi, dur.
Hadi Demir gel içeri.
Pazarlık yap yok. Pazarlık etmek yok. Tamam mı?
Sen, sen, sen biraz kalmak ister misin burada?
Yok, gideceğim ben gelmeyecekse.
Hadi anne gel.
Geleceğim.
Hadi içeri hadi.
Ama Navin de gelsin.
Niye, ne yapacağız Lavin, kolyemiz mi bizim? Oy kuzum ya, özlemişiz birbirimizi ya.
Evet. Annenin ilk tepkisini çekiyoruz.
Özlemişiz birbirimizi değil mi kuzum? Hmm.
Babaanneciğim bak, Pinkim de burada.
Evet, buldun mu Pink'ini?
Evet, yeni evde bu. Bu, bu yeni evimiz.
Hı? Bir bakayım yeni evinize. Güzel olmuş mu bir bakayım.
Hadi göster bakalım babaanne.
Bak burada merdiven bile yok.
Bak burada
Merdiven bile yok, evet. Burası dubleks değil çünkü.
Burada bak, bak.
Wow, onu sana Saadet teyzen almıştı.
Lavin koş.
Hatırladın mı? Hı? Hadi gel gezelim evimizi.
Bak, şimdi dört kapılı oldu. Böyle oldu şimdi.
Dört kafalı.
Evet.
Dört kafalı.
Bak şurada var. Gör, görünmez benim benim var.
Hadi odanı göster.
Aa, ne güzel olmuş oğlumun odası.
Bak şurada, şurada ne güzel bir şeylerimiz var.
Evet. Evet, çok heyecanlı. Aa, çok zevkli. Aa, Evet. Burası da Lavin'in herhalde.
Ay, babam.
Evet.
Hı, ellerini sıkıştırma, dikkat et.
Bak.
Evet. Ne çok giysiniz var ya.
Bak ay o.
Ay ne çok oyuncak.
Bak ne, bak ne çok
Ay.
Tamam annem, onları dağıtma.
oyuncak.
Evet. Evet, harika.
Şuraya takalım mı şuraya şunu?
Olur.
Üstüme yıkıldı dağ gibi bir hasret.
Evet canlarım, günü sonlandırıyoruz. Ee, o kadar güzel bir iki günümüz geçti. O kadar huzurlu ve mutluyuz ki. Güzel yorumlarınızı okuyorum. Ee, onu değiştir, bunu değiştir diye yorumlarınız geliyor. Ama arkadaşlar şu an ev yani tam böyle istediğimiz kıvamda olmadı. Daha olacak hani perdesidir vesaire. İşte kitaplı al oraya koy falan. Bunların hepsini görüyorum ama daha yeni yerleşiyoruz. Durum bir <laughs> şöyle bir iki hafta falan bir geçsin, ondan sonra ev kendine gelecek. Sonrasında ev turu çekeceğim. Onun sonrasında bu konuları konuşalım. İşte camlara kilit tak vesaire falan. Burada zaten evin birçok kısmında pinler var. Onları çocuklar kesinlikle açamazlar. Ve ayrıca pimapen kilidi e, alacağız yarın. Onları takacağız. Hiçbir sıkıntı yok. Demir bugün babaannesinde. E, yarın Tarık'ın çok önemli işleri olacak. O işlerini halledecek. E, dönüşte de dedi işte camların işte eksiklerini vesaire alırım dedi. Öyle çok fazla bir eksiğimiz kalmadı. Sadece bir su akıtma problemi var. Onu da yarın zaten vlogda göreceksiniz arkadaşlar. Bu videoyu burada kapatalım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Ben keyifle çekiyorum, yüklüyorum. Güzel yorumlarınız, mesajlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Kalbi bizimle atan, güzel yorumlarda bulunan her birinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çok çok öpüyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.